Şeffaf olması için bakın hiç bu pahalı elektriğin sebebini açıklayabilmek için şeffaflık mı var? Bunlar onaya tabidir. Yani tüketicinin kullandığı elektrikler onaya tabidir.
Evet.
Kardeşim siz bu onaya tabi olan tarifeleri bütün çıplaklığıyla açıklayın. Hangi kaleme kaç kuruş koydunuz, hangi kaleme kaç kuruş koydunuz, bunları topladığınız zaman bugünkü fiyat çıkmıyor mu? O zaman bunu açıklayın. Ne saklanıyor burada? Bilgi kirliliği var. Bilgi kirliliği buradan kaynaklanıyor. Siz şeffaf olmadığınız için, şeffaf kanunun amaç maddesini devre dışı yaptığınız için bu bilgi kirliliği oluşuyor. Siz onayladığınız tarifeyi, ilgili kurum onayladığı tarifeyi kalem kalem, şu kalemden şu kadar, işte elektrik enerji bedeli bu kadardı, kayıp kaçak bedeli bu kadardı, dağıtım bedeli bu kadardı, şu bu kadardı, bu bu kadardır diye koyun.
Kalem kalem yazılsa
Bunları kalem kalem açıklayın. Ha bundan dolayı da biz sanayiye, ticarethaneye, konuta vesaire şu elektrik fiyattan elektrik satıyoruz deyin. Bu kadar zor mu bu?
değil. Bunu niye söylemiyorlar Muzaffer Bey sizce?
İşte efendim bakın, bilgi kirliliği yaratılan kim yaratıyor? Bilgi kirliliğini kendileri yaratıyor. Bu zihniyet yaratıyor. Bu ortaya çıkmasın diye. Neden dolar döviz bazlı ihaleler yaptığı ortaya çıkmasın? Sonra niye TL'ye döndünüz diye. Çıkmasın diye.
Ve çıkacak günün sonunda ortaya Muzaffer Bey bunlar.
Muzaffer.
<laughs> İnşallah.
Gizlenecek gerçekler değil ki Muzaffer Bey bunlar.
Ona bir şey çıkar çıkmaz ona bir şey diyemem ama biz şeffaf bu kanun amaç maddelerinin hiçbirine uyamadık. Doğru mu? Yani yeterlilik yok. Kalite yok.
Bu kanun ana amaç maddelerine uymayanlar Enerji Bakanlığı bürokratları mı yoksa Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu bürokratları mı Muzaffer Bey?
Bir de ben şurada araya gireyim. Burada siz siz diyorsunuz. Sizden kastınız ne?
Sizden kastım bütün zihniyete söylüyorum ben bunu.
Muzaffer Bey oligarşik bürokrasi diyemiyor.
Yani biraz ete kemiğe böyle siz siz dediniz anladı.
Oligarşik bürokrasi diyemiyor. Biraz daha kibar kibar davranıyor, zihniyet diyor.
Ben zihniyet olarak söylüyorum. Zihniyet olarak söylüyorum. Yani çok, çok basit. Bu bilgi kirliliğinin ortadan kalkması için kanun amaç maddesi olan şeffaflığı açalım. Şeffaf olalım.
Nereden ne aldığımızı açık açık.
Kaç paradan elektrik var, ne kadar kayıp kaçağımız var, ne kadar dağıtım bedelimiz var, ne kadar masrafımız var. Hepsi kalem kalem yazılsın. Öngörülerle olmaz. Herkes bir açıklama gönderiyor. Yazıyorlar açıklamanın hepsi bir şey saklıyor. Ben 25, 26 senedir bu sektördeyim. Beni herkes bilir. Ben 18 senedir olup da ondan sonra ben 25 senedir bu sektördeyim demiyorum. Beni bilen biliyor. Açıklayın o zaman ya. Bu tarifeyi kalem kalem açıklayın. Nereden ne alın, ne aldın, ne aldın topladığınızda işte konuta şu fiyat, ticarethaneye bu fiyat diyor diye. Ortaya çıkacak değil mi? Niye açıklamıyorsunuz?
Niye açıklamıyorlar Muzaffer Bey?
Açıklamıyorlar işte efendim, <laughs> onu anlatıyorum yani. Onun sebebini bilemiyorum.
Yani bir soygun var. O soygunu diyorlar. Muzaffer Bey diyor ki kimse diyor konuşmak istemiyor diyor.
Siz sonra 25 Ocak'ta 150 kilowatt saatlik bir limitimiz var diyorsunuz.
Bu 210'a çıkardı galiba Cumhurbaşkanı.
210'a çıktı ama ne zaman çıktı? 3-4 ay denedikten sonra çıktı. 25 Ocak'la 1 Şubat arasında 3-4 ay mı var?
Evet. Yok.
Yok işte gün var.
Sayın Cumhurbaşkanı 210'a çıkardı. E peki 18 Şubat'la 1 Şubat arasında kaç gün var? 18 Şubat'ta televizyona çıkıldı. Dendi ki işte biz bunu arttırıyoruz. Arttırmayı düşünüyoruz. İşte ticarethane tarifelerine bir alternatif koyacağız. Olmaz. Böyle bir yönetim özel sektörü yapsanız herkes kapının önüne koyarsınız. Ben özel sektörden geliyorum. Ben sokaktan geliyorum. Ben sokaktan gelip özel sektörün en büyük holdinginin genel müdürlüğüne geldim. Sokaktan geliyorum. Açıklayın bunları. Hiç bilgi kirliliği, milgi kirliliği siz yaratıyorsunuz bunu efendim.
Muzaffer Bey, kabine değişikliği yaklaşıyormuş. <laughs> Alınan duyumlara göre.
<laughs> Onu Sayın Cumhurbaşkanımız bilir efendim. Onun iradesinin önüne geçemeyiz. Dolayısıyla yani yumurta kapıya geldikten sonra enerji sektöründe tedbir alamazsınız.
Evet.
Mümkün değil. Çünkü
Peki yumurta kapıya geldi mi?
şimdi tam kapıya gelmek üzere. Yani esas soru, biz pahalılığı bir kenara koyuyorsak bu pahalılığın sebeplerini söyledim. Bir, yüksek bazlı yapılmış olan yenilenebilir enerji kaynakları ihalesi ki bunu ben iki program evvel burada gene bu stüdyoda açıkladım. Sebebi budur. Yüksek fiyatlı elektrik alıyorsunuz ve doğalgaz kontratlarını yenilemediğiniz için yüksek bazlı, yüksek fiyattan tarif eden doğalgaz kullanıyoruz ve ondan üretilen elektrik de pahalanıyor. Yerli kömüre de sanki zam gelmiş gibi konuşuluyor. Güneş ışığına zam gelmiş gibi konuşuluyor. Güneş ışığı zam mı geldi?
Halbuki su zam gelmedi.
Suya zam mı geldi? Rüzgara zam mı geldi?
Ama su yok.
<laughs> Yani hadi rüzgar var, bir şey var. Şimdi bakın. Enerji sektörü en az, en kısa vadesi planlamada 5 yıldır. Çünkü biz santrallerin yapım süreleri var. Bizim base load santralımız yok. Bizim şu anda hidroelektrik santralı saymazsak 47-48 bin megawattlık doğalgaz ve termik kömür santralımız var. İthal ve yerli kömür olarak. Ve biz şu anda zaten 45 bin megawatt ortalamasında gidiyoruz yılbaşından itibaren. Geçemiyoruz onun üstüne. Çünkü sanayide kısıtlama var. Sanayide kısıtlamayı da şöyle yapmaya başladılar. Kesintiden sonra özellikle dengesizlik fiyatlarını para kazanabilmek için dengesizliği yaratacak olan güçler belirliyorlar. Sanayicilere, büyük sanayicilere. Siz o güç belirlenen gücün üstüne çıktığınız zaman dengesizlikten çok yüksek bir maliyet ödüyorsunuz. Sanayici çalışmak istiyor.
Sanayici de korkuyor, çalışmıyor.
Sanayici çalışmak istiyor ama elektrik yok. Bunu kimse açıp da kral çıplak diyemiyor. Açık açık. Kral çıplak diyorum ben. Elektriğiniz yok. Yani hidrolik santrallar su geçen sene kurak yıl olduğu için istatistiğe de bakmamışlar. Kurak yıl olduğu için hidrolik santrallarımız bizim büyük rezervuarlı 31.500 megawatt santrallar devre dışı oldu. Kömür santralleri, doğalgaz santrallarından da bu kadar elektrik çıkıyor.
Nerede peki o zaman bunların düşündeki, bunların hepsini toplasak 70 bin megawatt yapıyor. 30 bin megawattımız nerede?
Nerede Muzaffer Bey?
İşte güneşti, rüzgardı, ülkenin elektriğini çözeceğiz ya. Nerede çözemiyorsunuz? Size biraz evvel gösterdim. EPİAŞ'ın Elektrik Piyasası İşletim AŞ'nin resmi sitesinde Bezot santrallarıyla güneş santralları ve diğer yenilenebilir santrallerin nasıl çalıştığını, yüzde kaç ürettiklerini gördünüz. Günlük günlük, saatlik saatlik resmi olarak şeffaf bir piyasada yayınlanıyor bunlar.
Hani şeffaflık dediğiniz şey o değil miydi?
Bu faturada şeffaflık yok.
Muzaffer Bey. Ha, faturada şeffaf.
Faturalarda şeffaflık yok.
Ne kadar ürettiklerini söylüyorlar.
Bu kadar üretti yani. Onu herkes söylüyor. Çıkıp televizyonlara anlı şanlı şeylerle çıkıyorlar.
Onu söylüyorlar ama faturada detayı şeffaflık vermiyorlar.
Faturanın detayını niye saklıyorsunuz efendim? Onu anlatın. Ben elektrik aldığım elektriğin maliyetin içinde ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Şeffaf diye de kanun yazıldı.
TRT payı vardı Muzaffer Bey.
O kalktı, TRT payı %1'di. Esasında burada oynanması gereken başka bir şey var.
Kıyameti kopardılar. Dediler ki TRT payı kalktı falan filan, kıyamet koptu.
Şimdi o işin makyajı. Esas burada başka bir şey daha var. Pahalı elektriğimizi aldıktan sonra, bakın geçen ay benim evime diyelim ki örnek veriyorum 100 lira elektrik parası geliyordu.
Evet.
KDV'si 18 lira.
18 lira.
Aynı elektriği kullanıyorum. Şimdi 200 lira oldu. KDV'si 36 lira.
Evet.
Ya bari oradan bir indirim yapın ya. Aynı elektriğe bedel yükseldiği için daha yüksek KDV ödüyorum.
Bu KDV indirimlerinin üreticilere yaradığı söyleniyor Muzaffer Bey.
Doğru tarafı var.
Yani üreticilere yaradığı söyleniyor.
<laughs>
Eğer şayet devlet KDV'de, enerjide de bir indirim yaparsa marketçilere yaradığı gibi enerji üretenlere de, enerji lobilerine de bu yaramış olmasın veya yarayacak olmasın Muzaffer Bey.
Ya onu denetleyecek olan devletimiz var. Şimdi 2200 yıllık devleti konuşuyorsak bu denetim mekanizmasında bir eksiklik varsa o zaman biz kurşunu içeriden yiyoruz demektir.
İşte asıl problem zaten burada başlıyor Muzaffer Bey.
İşte birileri, ben onu söylüyorum işte, birileri içeriden kurşun sıktı diyorum.